Yani şimdi Ali Bey'in vizyonu Fenerbahçe için de Türk futbolu için de çok önemli vizyonlar getireceğine eminim. Başka ışıklar açacağına eminim. Yani ben e, burada daha önce de söyledim. Yani bugüne özel değil. Bence Aziz Yıldırım'ın Fenerbahçe'ye verecekleri bitmiştir. Misyonu, vizyonu sona ermiştir. Bu bugüne özel söylemiyorum. Ali Koç yoktu ortada ben bunları söylerken.
Evet, benzer şeyler de getiriyor.
Ben bunları üç yıldır söylüyorum. Yani ben diyorum ki artık dünya başka bir yere gidiyor. Yani böyle uluslararası enerjide, perakende de, ticarette, finansta olan insanların artık e, bu tip kurumları yönetmesi gerekir. Dünya çapında büyümek istiyorsanız e, bu tip insanlarla çalışmanız lazım. Yani Fenerbahçe'nin artık kamu müteahhiti başkan modelinden Koç gibi, keşke aday olsaydı Ferit Bey gibi, Murat Ülker gibi. Yani hem işte ne bileyim belki Nihat Özdemir gibi. Yani sadece inşaatla değil de enerjide var olan, perakende de var olan, finansta var olan, bilgi teknolojilerinde var olan bir zihniyete ihtiyacı olduğunu düşünüyorum. Dünyanın buraya gittiğini düşünüyorum. Dünyanın en büyük müteahhiti kim? Kim en büyük müteahhiti?
Donald Trump.
Donald Trump.
Donald Trump. Ya bu Amerika'ya başkan oldun ama tartışılan nokta Trump'ın yeterliliği, vizyonu vesairesi. Yani dünyada bir çatışma var şu an. Old school işler var. Ağır sanayiciler, savunma sanayicileri, efendime söyleyeyim yüksek istihdama önem veren, yatırıma önem veren, toprağa önem veren yatırımcı tipi var. Bir de bilgi teknolojisine, yani zekaya, zihne önem veren bir yatırımcı tipi var. Şimdi bu böyle bir savaş da var. Bu blockchain zincirinin falan gelmesinin sebebi falan da bu. Yani e, kimi iş adamına göre, kimi old school'a yani eski tip iş adamına göre ya işte burada bir iş yapacaksın. Yani maddi bir iş yapman gerekir. Maddi bir iş yapman lazım. Ama yeni nesil iş adamına sorarsan, e, yani Bill Gates'e sorsan e, kılık kıyafetin veya işte müteahhit otomobiline binmenin falan hiçbir önemi yoktur yani.
İş adamı. Doğru.
Ama data perakendesinin önemi vardır mesela.
Data perakendesinin önemi vardır onun için. Onun için insan kimyasının önemi vardır. Efendime söyleyeyim bir takım başka servis hizmetlerinin önemi vardır. Bence bu, bu e, tırnak içinde söylüyorum, bu savaşı bu taraf kazanacak. Kazandı bile hatta.
Dünya oraya döndü diyorsun değil mi?
Tabii yani Silikon Vadisi, Silikon Vadisi, Silikon Vadisi üretici Çin'i yendi.
Eksen o tarafa kaydı.
Yenecek yani. Bunun başka çaresi yok. Çünkü sanayi dört sıfırla beraber, yani ağır sanayi hiçbir zaman bitmeyecek. Onun da başkenti Almanya'dır dünyada. Ağır sanayinin de sanayi dört sıfırla birlikte robotikliğe geçmesiyle birlikte artık inşaattır, otomobildir. Hani yani bu işleri yani bildiğimiz anlamda otomobil üretmenin bile çok ciddi bir şeyi kalmayacak.
e, iş dünyasında hacmi kalmayacak. Onu söylemeye çalışıyorum.
Başka şeyler.
Dolayısıyla bu vizyonlara sahip, bunlara zaten önceden görmüş, dünyayı bilen, e, C N N'e bağlandığı zaman e, mükemmel derecede iyi bir aksanla konuşabilen bir başkanı olmalı Fenerbahçe'nin. Bence. Anlatabildim mi?
Tabii.
Dolayısıyla hani e, ha seçilir seçilmez bu ama yani bu çok güzel bir konuşma. Bunun editörü kimse, okuyan Onur da çok güzel okumuş. Şahane bir konuşma ama bu Fenerbahçe kongre üyelerinin yüzde yirmisini bilemedi yüzde yirmi iki buçuğunu etkiler. <laughs> O yüzden hayatın bir de gerçekleri var Türkiye'de. Aziz Bey ne vaat ediyorsa iki mislini demezsen biraz zor seçilirsin yani Ali Bey. Ben de sana onu söylüyorum yani. Aziz Bey ne vaat ediyorsa iki misli. Bak ne vaat ediyor? Şeyde hafta sonu neydi?
Şeyde
Topuk Yaylası'nda hanımla da bir kebap yemeye gidiyoruz işte orada da bir gece konaklıyoruz.
bir iki yüz elli lira gidiyor bizden.
Baba, baba ayıp ediyorsun ya. Biz Antalya'da da otelimiz var. Bizim seturumuz var. Oradan da gidersin. Ya bunları söylemezsen olmaz yani. Ne ver işte Faruk Ilbaz'da kızın düğününü yapacağım. Aziz Bey de gelecek. Ya tamam ayıp ediyorsun abi. Sen öbür kızın da düğününde ben geleceğim filan. Ya bunlar olmazsa olmaz yani.
Neyi? Ama bir şey söyleyeceğim.
Oğlanın sünnetine Ömer Bey'i getireceğim.
Ama,
Ya oğlan, oğlanın sünnetine oğlanın sünnetine boş ver.
Ömer Bey'i getireceğim.
Torunun da sünnetini benden filan.
ama o zaman tarz değişmez ki. Aynı tarz kalır.
O yüzden o yüzden
Ama yani ta, hayat bu ya. Gerçek bu, gerçek bu.
Düşler ve gerçekler ayrı ayrı yaşar.
o yüzden
Sezen Aksu'nun dediği gibi.
Yani Ali Bey sahada, sahaya ineceğim diyor ya Şubat'ta. Yani sahada bunları konuşması lazım. Çay, çay bedava filan.
O yüzden, o yüzdeni bitirmedi, merak etme.
o yüzden satılacaksınız.
He, sahipliğe geldik gene.
Yok baş, başka bir lafım yok. Serdar'ın
Aziz Bey, Aziz Bey bir daha seçilirse Fenerbahçe'nin son başkanı olabilir hakikaten.
ya başka bir çaren yok baba.
Gerçekten başka başkan olmayabilir ondan sonra.
Yok başka çare yok.
Dursun Bey'den sonra Galatasaray başkanı olmayabilir.
Ya yok başka çare.
Sahibi olabilir.
Buradan sonra Galatasaray geçelim.
Çünkü bak Serdar neyi öneriyor? Serdar diyor ki Ali Koç e, Alafrangalı, Aziz Yıldırım Alaturkalı gibi aşağıya gelmezse seçimi kazanamaz diyor. Bu kadar basit. Ali Koç Alafranga bir adam. Aziz Yıldırım Alaturka bir adam.
Şimdi
Hop buraya gelmezsen seçimi kazanamazsın. Çünkü bak parantez ya kazanamaz.
Kendisi olarak seçimi kazanamaz mı Ali Koç?
Parantez Serdar lafını unutma. Bizim Uğur Karakullukçu ya yayında söylemiş ya tweet atmış. Kusura bakmasın. Uğur bugün bir bilgi vermiş. Uğur Karakullukçu'nun bilgisi. Demiş ki Galatasaray'ın şu anda mevcut yönetim kurulu adaylarından bir tanesinin araba kiralama şirketi var. Yarın iki yüz tane araba İstanbul sokaklarında Galatasaray'ın A yaşlı, B kongreyle ilgilen, ilgilenmeyen insanlarını servis alarak kongreye getirecek. Ben bunu Türkiye Jokey Kulübü'nün ki yüz elli kişi idare eder. Türkiye Jokey Kulübü'nde ben bunu milyarlarca defa gördüm. yirmi beş senede. T J K da aynı şey yapar. Kulüp başkanı her kimse iktidarın avantajlarını kullanır.
Bilmem ne amcayı evden alınmaya getirir. Amca böyle oy atar, tekrar evine götürülür.
At mı gönderiyor? Ne yapıyor?
Ha yok, araba götürüyor. Ha. Amca T J K'da Serdar'a oy veriyor.
Ya şimdi Aziz Bey, şimdi Aziz Bey, şimdi Aziz Bey bazı kongre üyelerine şunu söylüyordur.
Latife yapıyorum canım.
Ya bunlar seçilirse bunlar sizi kapıdan sokmaz kardeşim.
Tabii.
Burası sizin kulübünüz falan filan. Anladın mı? Hani yani şimdi bu ya tabii konuşuluyordur değil, konuşuluyor yani.
Bunlar konuşuluyordur.
Konuşuluyor.
Anladım canım.
Bizde bir, biraz da biraz da bilgi geliyor yani az çok.
Ben de hayır ben yumuşattım.
Sezer Bip'te şey e, Uğur Bip'te söylemiş bunu.
Şimdi dolay yani,
Bip'te.
yani dolayısıyla ya bunlar sizi kapıdan sokmaz kardeşim.
Bip yayında söylemiş.
Ya bunlar sizi kapıdan sokmazı anlatman lazım. Ya kapıdan sokmaz ne demek ya? Tam tersine gireceğiniz kapıların sayısını arttıracağım. Bunları yapmazsan Türkiye'de, yani bak basit yani. Türkiye'de basittir yani. Her mahallede bir milyoner.
elli Menderes.
Tamam. İki anahtar.
doksan üç Çiller.
Ya basit ve rakam. beş yüz günde Türkiye'nin sorunları çözülmeyecek sorunu yoktur.
doksan üç değil mi?
Slogan,
beş yüz günde çöz.
Süleyman Demirel doksan bir.
Yani rakam ve basit slogan.
slogan olmadan zaten seçim kazanılmaz.
Ve sloganların ve sloganların hepsine hepsine ekonomiyle ilgili. Bak ekonomi. Hayatta her şey, hayatta her şey ekonomidir.
Make Fenerbahçe great again diyorsun yani.
Bunu
Trump'ın
Hayatta her şey ekonomidir.
bunu anlamayan romantik
sloganı gibi.
Şimdi hayatta her şey ekonomidir.
arkadaşlarımıza bir selam olsun burada.
Yani bu şöyle bir şey yok. Yani işte ben de vizyon vereceğim. Yani o, o, tamam o onu isteyen bir kesim var. Yüzde yirmi beş, yirmi yedi buçuk hadi.
Ama, ama gerçekte diyorsun onun yansıması yok.
Hayatta her şey ekonomidir abi.
Ya abi olur mu ya?
Hayatta her şey ekonomidir. Yani beş yüz gün, beş yüz gün her mahallede bir milyoner, iki anahtar.
Yorumları okuyacağım şimdi.
Tamam. Dört eğilim. Dört eğilimi birleştireceğim. Rahmetli Turgut Özal.
Tamam inşallah.
Tamam inşallah filan. Şahane sloganlar. Şimdi sen ne diyeceksin ki? Faruk Ilgaz'a dört tane daha ekliyorum. Çaylar bedava. Ekonomik, ekonomik şey.
Bir havuz daha yaptıracağım. Bir havuza daha gireceğim.
Ekonomik vaat. Şeyi o yüzden güzel. Sponsorları hazır. Şimdi o ne demek biliyor musun? Boks şubesi, yelken şubesi.
Tabii.
Efendim kürekçiler. Bak merak etmeyin şeyiniz kesilmeyecek. Sponsorları devam edecek.
E-spor artı engelli.
İki tane daha koyacağım.
Falan.
Bak bu güzel. Bunlar iyi vaatler. Şimdi şey vaatlerini geçelim yani. Ben gerçeği anlatıyorum abi size.
Yok yok güzel özet.
Kulüplerin gerçeklerini anlatıyorum. Bak size çok başarılı kongre kazanma vaadi. Bir sene sonra seçim yapacağım. Al sana efsane bir seçim vaadi. Bir sene sonra bir daha seçim. Niye? Seçim oldu mu orada bir hareket var.
Tabii.
Seçimden maddi manevi kazanan adamlar var.
Tabii tabii.
Yani illa maddi manevi de kazanıyorlar.
Yeni, baba yeni yeni şey açıyorum. Yeni dernek açıyorum. Bütün derneklere maddi yardım.
Bir son dakika var. Feyenoord Van Persie'yi açıkladı. Hollanda ekibi Robin van Persie'yi kadrosuna kattığını açıkladı.
Ya bugün Fenerbahçe açısından çok güzel haberler günü ya. <laughs> Allah ya vallahi billahi yeni sponsoru var.
Serdar,
Ali Koç çıktı güzel konuştu. Van Persie gitti.
dur lafını unutma.
Ha.
Özellikle kesiyorum devam et diye. Şimdi bu akşam Galatasaray'da, yani cumartesi günü seçim var ya, tekrar yayın için bu akşam Galatasaray'da En az benim tanıdığım elli, hepimizin tanıdığı üç yüz kişide bir kıpırtı var. Bu akşam yemekler, vaatler, oylar,
Baba sen ne diyorsun ya? Bununla
Heyecan.
gece bitmez.
yaşıyor.
Bunu,
Adam bununla yaşıyor
Dur
bunun için yaşayan
ya.
Galatasaray'a geçince detaylı konuşalım onu.
adam var. Hayır, bunun için yaşayan adam var. Serdar'ın sözünü ekliyor.
Var tabii.
Seçim ekonomisi denen bir şey. İlla para ekonomisi değil. Yani bundan para kazanmayan ama bundan manevi haz duyan, telefon alan, telefon veren, mesaj atan, sana gelen, konuşma yapan, para kazanan da var.
Para da kazan olur abi. Para da kazan.
Mesela e, iki Amerikan başkanlık seçimini düşünüyorum. İşte Make America Great Again, Amerika'yı tekrar e, muhteşem yap, büyük yap. E, Barack Obama'nınki de tam o söylediğin aslında alafranga tarzda bir kampanyaydı. Hope, Hope, umut ve Yes We Can, evet yapabiliriz.
Yes we can.
Belki Ali Koç'un tarzı biraz daha oraya dönük olabilir.
Türkiye'de işte Türkiye tutmaz abi. Neyi yapıyoruz? Baba ne diyor bu ya? Ne yapabiliriz bu?
Çünkü
Ne diyor?
Ekonomi, ekonomi,
Ne diyor?
Trump'ınki daha alafranga bir, alaturka bir tarzdı.
ekonomi, ekonomi. Eko- Bak tam zamanı şimdi. Tamam, güzel.
İşte o zaten Make America Great Again.
Tam zamanı şimdi güzel.
E, ne?
Ha, ha.
Ama bu bunun altını destekleyeceksin.
Evet yapabiliriz falan.
Ya, ya evet yapabiliriz geç.
Hayır yaptık.
Ekonomik şey.
Olmaz oğlum o.
Tamam.
Rakam, rakam vereceksin.
Olmaz.
Rakam, rakam. Bir tane rakam vereceksin.
Sen nakit diyorsun, nakit, rakam değil.
Nakit konuştuk abi.
Ya
Sıcak para.
Nakit konuştuk.
money talks ya.
Ali Bey bunu yap, yapma yapamazsa hiç kusura bakmasın. Çok zor işi.
Ali Bey de bunu yapamazsa kim yapabilir?
Abi bunu yapmayabilir, tercih
Abi bak Türk.
Tercih
etmeyebilir.
Bak vaat edilenin iki misli.
etmeyebilir.
Bak çok güzel seçim sloganı. Ne vaat ediyorsa iki misli.
Neydi iki anahtar? Efsane değil mi?
Çünkü bir de hani bunu ben söylesem bana inanmazlar. Anladın mı? <laughs> Yani vaat edilenin iki misli ben, ben desem inanmazlar.
Kimin?
Ne oldu, mevzu mu var?
Ne oldu?
Yok şu anki slogan bu mu?
Tam zamanı şimdi.
Hayır şey es, eski heyecana yeni kan diyor Hakan Yılmaz sloganı.
Hayır. Tam zamanı şimdi diye başladı.
Tam zamanı şimdiymiş.
Tam zamanı diye şimdi. Bugün tam zamanı şimdi. Şimdi demek istediğim benim bunlar güzel sloganlar. Ama altında ekonomik bir vaat olmazsa seçim kazanamazsın.
Ben de diyorum ki tamam ama bu sefer Ali Koç o e, işte vizyoner, uluslararası tarz, tarzdan uz- ama tamam ben anlıyorum, anlıyorum.
Erbatur, Serdar'ın yanına doğru gideyim mi? Anlamıyorsun çünkü Erbatur. Anlamıyorsun Erbatur.
Gitsene ben de böyle geleyim bak.
Ha değil mi?
Evet ayrılalım böyle biraz da. O zaman ekran almayacak. Ekran alır da neyse.
Evet abi söyle.
O zaman kendi tarzından ödün vermek demek değil mi? Bu da kendi seçmenini rahatsız etmez mi diye çok genel bir soru soruyorum.
Ya değil mi? Ama adam gerçeği söylüyor. Ben de aynı kanaatteyim. Ali Bey...
Şimdi yüzde yetmiş, yirmi beş oyu var diyelim.
Tamam.
Kafadan atıyoruz şu an. Yüzde yirmi beş oyu var diyelim. Bu tip ekonomik vaatle ne vaat ediyorsa iki misli dedi diyelim. Diyelim ki yüzde yirmi beşten kaç kaybeder?
Hiç kaybetmez şu an Ali.
Ne?
Yüzde iki kaybetsin. Öbür taraftan daha fazla kazanırsın. Öyle düşüneceksin abi.
Ya beni şaşırttı falan.
Ekonomik vaat olmazsa hiçbir seçim kazanamazsın. Hayat dediğin şey ekonomi, ekonomi, ekonomi. İnsanoğlu atmış tarlaya bir şey, o başak olmuş ya başak. Buğday olmuş, buğday.
Evet.
O buğdayı ya bulduğu andan itibaren hayatı ekonomidir.
O günden itibaren. Şehirleşme ondan sonra, köyleşme ondan sonra, yerleşiklik ondan sonra,
Bizi yerleşik düzen bitirdi diyorsun yani. Evet.
Sanayi devrimi ondan sonra.
sanayi devrimi ondan çok daha sonra, savaşlar ondan sonra.
Bizi bu yerleşik düzen bitirdi diyorsun.
Erbo.
Yerleşik düzen bizi bitirdi.
Erbo.
Eskiden gidiyordun, avlıyordun geyiği ya da geyik seni öldürüyor ya da ayı seni öldürüyordu.
Nefis.
Bir ölüyordu gidiyor.
Devam.
Yani doğanın içinde bir unsurdun.
Yapıştır kımızı, devam et.
Ha, unsurdun, unsurdun. Sonra abi, sonra sen o ne zaman o buğdaydan ekmeği yaptın, o gün bittin abi.
Nefis.
Ekmek parası o gün çıktı.
Baba.
Yazıyı niye bulmuşlar biliyor musun yazıyı? Yazı neden bulunmuş? Sümerler buldu, herkes bilir.
Şey diyeyim ya, o e, say, saydık şeyleri, hayvanları çık çık çizgi çizgi.
Biliyordum aslında, evet.
Baba adam şey yazıyor işte, şu kadar hayvanım var.
Ekmek. Ha işte
Şu kadar hayvan,
Yani listeleme için
bilgi.
onları çizgi çizgi listeleme tabii.
yapmış, listeleme. Demek ki bu kadar buğday var.
Bir.
Bu kadar şey var. Ulan bu şehri bu kadar besleyeceğiz. Bu günde işte bu adam şu kadar yiyor. Bunu böyle, bu yüzden bulmuşlar yazıyı.
Sonra birisi şiir yazmış sevdiği kadına.
E bu işte abi bu ekonomi işte, ekonomi bu.
Erbatur ya.
Evet abi.
Sonra kurallar çıkmış. Çalarsan, bak hırsızlık sonra çıkmış. Bende yok, onda var. Ne yapacağım abi? Gidip şey mi, geyik mi avlayacağım bu yaştan sonra? Buradan çalacağım. Çalınca da bu sefer şey çıkmış.
Bir dakika.
Çalmayacaksın.
İlk şiiri kim yazmış ben onu merak ediyorum abi.
O da enteresan.
Düş, düşünsene.
Mısır'da çıkmış o galiba.
Baba ekonomiyi yazıyor. Ya yan tarafta sen ne yazıyorsun diye soruyor. Arthur mesela sen ne yazıyorsun diyor. O da oraya yazmış. E, üzüm gibi gözleri, gül gibi kokusu falan.
Arthur derken Küçükkuyu falan oralardan bahsediyorsun.
Orada oradan geldi aklıma.
Arthur Küçükkuyu.
Abi Arthur Marthur anlamam. <laughs> Sohbete devam edelim. Ama konu güzel konu.
Dolayısıyla abi hayatta
Ya bir şey söyleyecektim, unutturdun ya.
Ben de aynen öyle.
insan, insan şehirleştiği andan itibaren ekonomidir hayattaki her şeyi
Küçük kuyu deyince.
Ya o kadar basit abi.
belirleyen şey. Dolayısıyla da ekonomik vaat olmazsa ben burada derim ki ya keşke bu vizyonlu insanlar bütün kulüplerimizin başında olsun. Ama hayatta bir karşılığı var mı? Yok. Hayatta karşılığı şu. Neydi? Topuk Yaylası'nda beş hafta sonu bedava tatil.
iki yüz.
Mangal Partisi.
Bilmem Gölbaşı tesislerinde yılbaşı partisi. Faruk Ilgaz'dan dört tane daha yapıyorum. Bu abi bu, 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 bu.
Yeni bir lokal açıyorum.
Yoksa, yoksa gerisi lafı güzel.
Ekonomik e, dediğiniz aslında direkt para, etik değerlere ne oldu peki demiş.
Abi etik değerler önemlidir. Çok haklısınız. Ben katılıyorum size ama gerçek bu diyorum yani. Ben böyle olması lazım demiyorum bakın.
Yok, Tamer Bey de gelse, Tamer Bey de gelse, yönetse aynı şeyi yapacak.
Abi düşler ve gerçekler ayrı ayrı yaşıyor.
Yani böyle ol şey demiyorum. Yani böyle olsun demiyorum. Gerçek bu diyorum. Ben gerçeği söylüyorum.